Evet, yeni bir e, kesir sorusu çözelim. Yeni sorumuz şöyle, bu kesirleri sayı doğrultusunda gösterme. Şuraya yazalım. Kesri, kusura bakmayın kalem biraz arada bir vitesten atıyor. Sayı doğrusunda gösterme diyoruz. Şimdi şu şekle bakıyoruz. Bakın şimdi bir tane bütün var, üçe bölünmüş. Hemen şöyle yapıyoruz. Buraya örnek veriyorum. Her zaman başlangıca sıfır yazıyoruz. Bu sıfır. Diyelim ki bir yere de sona bir yere de bir yazıyoruz. Şimdi yapacağımız şu. Kaç eşit parçaya bölünmüş? üç. Hatta daha da bir pratik yol göstereyim. Buradan vazgeçtim. Geri geliyorum. sıfırı yazıyoruz. Buraya sıfırı koyduk bir tane çizgi çekip. Bakın yeni olay şu. Burada üç eşit parçaya bölündüğü için burada sıfırdan sonra üç tane çizgi çekeceğiz. Hep eşit aralıklarla olacak. bir, iki ve üç. Eşit aralıklarla üç çizgi çektik. Her zaman en sonuncu sayıya bir diyoruz. Bakın şimdi bu bir bütün. sıfır tam sayısı ve bir tam sayısı. Geldik buraya. Sıfırdan sonraki ilk çizgi bir yapıyoruz bölü. Burasını bir, iki, üç eşit parçaya böldüğümüz için üç yazıyoruz. Bir sonraki nokta iki bölü üç. Burası üç bölü üç. üç bölü üç zaten bir olduğu için bir diye yazılır. Bundan da böylece soru bitmiş olur. Şimdi burayı temizleyelim. Tekrar e, çizelim. Evet, şöyle temizlik yapalım burada. Soruyu tekrar alttaki soruyu yapalım. Evet, buraya bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya bölünmüş. Bakın şimdi buraya bir tane koyduk. Buraya sıfırımızı yazdık mı? beş eşit parçaya bölündüğü için bundan sonra beş tane nokta koyacağız. Başlıyorum. Eşit aralıklarla bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinciye en sonuna bir diyoruz. Bakın şimdi burada beş eşit parçaya böldüğümüz için bölülerin alt tarafının hepsinde beş olacak. beş var, beş var, beş var, beş var. Burası ilk nokta olduğu için birinci noktaya bir bölü beş, ikinci noktaya iki bölü beş, üçüncü nokta üç bölü beş, dördüncü nokta dört bölü beş. Evet, birin olduğu yer beş bölü beş. Zaten yukarısı aşağısı aynı sayı olduğunda bir oluyordu. Yani buradan da ne oldu? Yani bu beş bölü beş de zaten nedir? bire eşit oluyor. Bakıyoruz. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört tane yer karalandığı için hemen şuradan dördü işaretliyoruz. Yukarıda bir şey unuttuk. Burayı üç eşit parçaya bölmüştük. Burada bir sıfırımız vardı.
Burada üç eşit parçaya böldüğümüz için üç vardı. Şuraya bir yazmıştık, unutmuyoruz. Burada iki tanesi karalandığı için bir, iki. İkinci çizgi bu olduğu için sıfırdan sonra burası iki bölü üç yapar ve işaretlememizi istediği nokta bu nokta. Onu da hemen şöyle farklı renkli kalemle çizelim. Burada da istenen yer burası. Evet, devam edelim. Hemen bunları siliyoruz. Ve yeni sorumuza, yani bir alttaki sorumuza geçelim. Bunlar anlaşılmıştır inşallah. Hemen bakıyoruz. Bakın şimdi burada iki tane tam var. İki tam olduğu için şunu yapacağız. Zaten iki sayısı olacak. Yani iki tane bütün olacak. Mesela şöyle yapalım. Burada sıfır olsun. Bir sonraki sayı bir. Bir sonraki sayı iki. Şimdi arkadaşlar bakın burada üç tane adam var ya. Normalde aynı eşit aralıklarla üç olmalı şurada. Ama ve lakin ben arasını çizeceğim için buraya değil de buraya üç yapıyorum. Şimdi bakıyoruz kaça bölünmüş diye. bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölündüğü için bakın ben ikiden sonra altı tane çizgi çekmeliyim şu üçe gelene kadar. Hemen şöyle yapıyorum. ikiyi almıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bu da işte altı. Normalde bu aralar hep eşit olmalı. Şuralar hep eşit olmalı bunların araları. Şimdi başlıyorum. iki tam. altıya böldüğüm için bir bölü altı, iki bölü altı, üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı, altı bölü altı. Burada altıya bölünüp bir tanesi alındığı için benim ilk yapacağım şey birinci çizgi. ikiden sonraki ilk çizgim burası olduğu için işte benim cevabım iki tam bir bölü altı olan yer burası oluyor. Bir sonraki soruda yine aynısını yapıyoruz. iki tane bütün var. sıfır, bir, buraya da ne koyduk? iki koyduk. Hemen buraya geliyoruz. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altıya bölünmüş. Hemen burayı farklı bir kalemle yapalım. ikiyi almıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte en sonuncusu burada üç olacak. Buraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane karalandığı için hemen şunu yapıyoruz. Birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta, dördüncü nokta. İşte burası bizden istenen cevap. Yani iki tam dört bölü altı olacak. iki tam dört bölü altı. Diğer yazılışıyla iki kere altı on iki. dördü de topladık on altı. on altı bölü altı olur. Buradan da soru biter.